Selam arkadaşlar, bugün Brawl Stars aldım. İçinden de oyuncak taso çıkıyormuş. Evet, açalım. Tasolar çıktı öncelikle. Bu taso böyle yani. Sonra bu taso. Sonra da bu taso. Şimdi de içinden kartları çıkartalım. Çıkarsa böyle bir kart var. Açalım. Kolay açılmıyor bu. Açıp geliyor. Evet arkadaşlar, açtım ve döküyorum, dökülebilirse. Döküldü. Döküldü. Evet. Şuraya gitti. Hemen açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Açtık. Burada bu var. Ben bu karakteri çok seviyorum. Bu karakteri de en iyisi şu diyorum. Bu. Çünkü ben onunla yapıyorum. Pek çoğunu. Evet. Bugün de videonun sonuna geldik. Yarın yine görüşürüz. Hoşçakalın.